Abdullah bin Ömer radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Her sarhoş eden içkidir ve her içki de haramdır. Kim dünyada içki içer ve tevbe etmeden onun bağımlısı olduğu halde ölürse ahiretteki içeceklerden içemez. Buhari, Eşribe 1. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhüm'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Çoğu sarhoş edenin azı da haramdır. Ebu Davud, Eşribe 5. Enes bin Malik radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem içkiyle ilgili olarak 10 grup insana lanet etmiştir: ham maddesinden şarap yapmak maksadıyla sıkan ve sıktırana, içene ve hizmet edene, taşıyana ve taşıtana, satana ve satın alana, ısmarlayana ve bunun parasını yiyene. Tirmizi, Büyü 59. Huzeyfe radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize, erkeklere, halis ipek ve atlas kumaştan elbise giymeyi, ümmetine, altın ve gümüş kaplarda su içmeyi yasakladı ve şöyle buyurdu: Bunlar dünyada kafirlerindir, ahirette ise sizlerin olacaktır. Buhari, Eşribe, 28. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir elbise giydiği zaman sarık, gömlek, rida gibi giydiği şeyin adını anarak şöyle derdi: Allah'ım! Hamd sana mahsustur, onu bana sen giydirdin, senden onu hayırlı kılmanı, yapılışına uygun kullanmanın hayrını nasip etmeni dilerim. Şerrinden ve yaratılış gayesinin dışında kullanmaktan sana sığınırım. Ebu Davud, Libas, 1. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah büyüklük taslayarak elbisesinin eteklerini yerde sürüyen kimsenin kıyamet gününde yüzüne bakmaz. Buhari, Libas, 5. Muaz bin Enes radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Bir kimse gücü yettiği halde Allah için mütevazı davranarak lüks giyinmeyi terk ederse, Allah kıyamet gününde yarattığı herkesin önünde onu huzuruna çağırır ve onu iman ehlinin giyeceği elbiselerden dilediğini giyme hususunda serbest bırakır. Tirmizi, Sıfatul Kıyame, 39. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Biriniz ayakkabıyı giyerken sağdan, çıkarırken ise soldan başlasın. Müslim, Libas, 67. Ayşe binti Ebubekir radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabı giymede, başını taramada ve bütün işlerinde sağdan başlamayı severdi. Buhari, Libas, 38. Bera bin Azib radıyallahu anhum'den rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize 7 şeyi emretti, 7 şeyi de yasakladı. Bizlere hasta ziyaretini, cenaze arkasından gitmeyi, aksırana dua etmeyi, yemin edenin yeminini kabul etmeyi, zulme uğrayana yardım etmeyi, davete icabet etmeyi ve selamlaşmayı emretti. Bizlere altın yüzük takmaktan, gümüş kaptan içmekten, binicilerin altına ipek altlıklar koymaktan, harir, kasıy, istebrak, dibac denilen ipekli kumaşları kullanmaktan nehyetti. Müslim, Libas, 3.